Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde notalar ve bağlamanın üzerindeki tartımları ele alacağız. Notalar beynelmilel olduğu için hiçbir zaman e, diğer enstrümanlarda da diğer ülkelerde de değişik bir anlatımı olmaz, süreleri olmaz. Çünkü bağlama çaldığımız vakit yanımızda keman da olabilir, kanun da olabilir, akordeon olabilir. Yani diğer enstrümanlar, gitar olabilir. O yüzden burası çok önemli arkadaşlar. Niçin önemli? Oldu ya, bağlamadan usandık. Dedi ki değişik bir enstrüman çalmamız gerekecek. Çalalım. Nasıl çalacağız? Yine karşımıza bu notalar ve tartımlar muhakkak karşımıza çıkacak. Ben kullandığımız notaları size şu anda yazıyorum. Evet. Gördüğümüz gibi dünyanın neresinde olursa olsun kullanılacak notaların adedi bu kadar arkadaşlar. Bu içi boş, sapı yok. Notamızın ismi dört dörtlük nota. Bu iki dörtlük nota. Bu bir dörtlük nota. Bu bir sekizlik nota. Bu on altılık nota. Bu otuz ikilik nota. Bu da en son altmış dörtlük notamız. Şimdi bunların süreleri önemli. Süreleri tarif etmek istiyorum. Dört dörtlük notanın buradaki sadece okunuşu yönünden, süreler yönünden size şöyle tarif edebilirim. Elimizin göz hizamızdan dizimize kadar inişi çıkışı, inişi çıkışı, inişi çıkışı. Burada sekiz hareket karşımıza çıktı. İki dörtlükte bunun yarı değerindedir arkadaşlar. Demek ki elimiz göz hizamızdan dizimize kadar indi çıktı, indi çıktı. İki dörtlük notanın süresini ilk etapta böyle tarif edebiliyoruz.
Bir dörtlük notada iki dörtlüğün yarısı. Demek ki ilk dört dörtlük notamız sekiz harekette, iki dörtlük dört harekette, bir dörtlüğün okuma süresi iki harekette bu şekilde devam edelim. Bir sekizlik notamız şunun sadece ne oldu? Dizimize kadar inişini gösterdi. Arkadaşlar tabii her öğretmen öğrencilerine nasıl anlatacağını kendisi bir yol, yöntemle göstermiş olabilir. Ben şöyle izah ediyorum. Diyorum ki buradaki sekiz hareketin bir tanesi otuz santim gibi bir mesafe olarak düşünelim. Yani şu bizim için otuz santim olsun. Göz hizamızdan dizimize kadar olan ki mesafeyi şöyle otuz santim olarak anlaşılması için böyle bir şey yok. Sadece okumayı anlatım için bize gerekli. Ne olacak? Bunun yarısı olduğu için on altılık nota dizimizin hizasına kadar vurmayacağız. Elimizi yarısında bekleyecek. Yarısında beklediğimize göre tabii biz buna on beş santim gibi bir mesafe koyalım. Koyduk. otuz ikilikte bunun yarısı, altmış dörtlükte daha da yarısı. Demek ki otuz ikilik ve altmış dörtlük notaların okuma ve çalma hızı çok hızlı olacaktır. Ha, diğer notaların da metronom diye bir aletimiz var. Türkülerin giderine göre, çalınma hızına göre hızlı veya yavaş çalma, uygulama olabilir. Şimdi arkadaşlar notaların okuma süresini yaptık. Şimdi bağlamada, burada başta çünkü tartımları da uygulayacağımızı söylemiştik. Tartımlar diye bir başlık atıyoruz. Genelde dört dörtlük notayı pek kullanmayız. Açılımı gerekir. Ha, niçin kullanabilir bunu? Türkülerde, şarkılarda uzun çalması gereken, durmadan çalması gereken bazı müzik aletlerimiz var. Örneğin kemanımız var. Keman uzun yay çekebilir. Bunu notaya alan arkadaş sonunda, ortasında, başta bunu böyle gösterebilir. Ancak bağlamada uzatma şansımız olmadığı için dört dörtlük notayı yeri gelir iki dörtlüğü iki defa kullanabilirsin. Yeri gelir bir dörtlükten dört tane kullanabilirsin. Yeri gelir bir sekizlikten kullanabilirsin. Bir sekizlikten kullansan ne olacak? Sekiz tane vuruşun gerekecek. Keman burada uzun yay çeker.
Ne kadar bir sürede? sekiz hareket süresinde çeker ama bağlama mızrabı bir kere vurduğu zaman bu süreyi tamamlayamaz. O yüzden ne yapacağız? İleriki derslerde aynı notayı keman farklı çalacak. Bizler de bağlamanın çalınış şekline göre onu uygulayacağız arkadaşlar. Demek ki iki dörtlükten devam eden bir örnek vermemiz gerekecek tartımlara. İki dörtlük notamız şu. Bunu gösterelim. Devam eden bir dörtlük yanında olsun. Bir daha olsun. Bir dörtlük. Bir dörtlük. Biraz evvel notaları tarif ederken süreleri koymuştuk. Bu sürelere göre bu grubu değerlendirmemiz gerekirse iki dörtlük bir dörtlüklere göre uzun bir süre. Bir dörtlükler bunun yarı değeridir. Çünkü bak burada dört hareket vardı, burada iki hareket var. Demek ki bu uzun bir süre, bu, bu iki dörtlüğün yarısı değerinde. Burada yine bir dörtlüğümüz var. Bu da bunun aynı süresi. Şimdi olur ya, belki biz bunu bu şekilde anlayamayız. Şimdi buna da bir isim koyalım. Kimi eğitim veren arkadaşlarımız Tamtara diye biliyor. Biz de buna Ankara diye bir isim kullandık. Ancak burada M harfini uzattık. Niçin? İki dörtlüğün süresi uzun olduğu için buna biz ne yaptık? Ankara diye adlandırdık. Şimdi bir de bir dörtlük ile bir sekizlik notanın yan yana olduğu vakit nasıl kullanacağız? Ona bakalım. Arkadaşlar, şu bir dörtlük, şu bir sekizlik, şurada bir sekizlik. Şimdi bir sekizlikleri burada bu şekilde gösterdik. Ancak nota okumanın daha rahat olması için biz alttan tek çengel gittiği için ne yapacağız? Bu çengelleri birbirine bakıtacağız. Burayı bu şekilde anlamış olalım. Diğer taraftan bir dörtlük notanın süresi neydi? Elimizi göz hizamızdan dizimize kadar inişi çıkışıydı. Süremiz buna göre uzundu. Tamam, uzun. Bir sekizlikler bunun yarı değerinde. Evet. Yine buna isim koyalım.
Koyduk. Karşımıza ne çıktı arkadaşlar? Burada da Ankara var. Burada da Ankara var. İki tane tartı. Ha, biz burada nereye bakacağız? Süreler burada uzundu. Bunun iki örneklemesinde süreler kısaldı. O zaman buraya farklı bir isim koyalım. Şöyle yapalım. Ankara'nın yavaşı. Bunu bir kat hızlandıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka tartım yapalım. Şu bir sekizlik. Burada iki tane on altılığımız mevcut. Bir sekizlik otuz santim gibi örnek koymuştuk. on altılıklar on beş santim. Yani şu uzun, şu iki tanesi de eşit. Ve bir sekizliğe göre yarı değerinde. Buna da yine bir isim koyalım. Çalmak konusunda kolaylık olsun. Burada da Ankara çıktı. Haliyle bunların süreleri buna göre, değil mi? Uzun bir süreydi. Biraz hızlı gibi bir efendim not koyduk. Buraya da bunun bir kat hızlısını düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu sazda tatbik edersek, örneğin burada iki dörtlük, bir dörtlük, bir dörtlük Ankara tartımını uygulamaya gayret edersek. Evet, bu hızı aklımızda tutarak aynı türküde olduğunu farz ederek şuradaki Ankara yapacağız. Yani bir dörtlük, iki tane bir sekizliğin çalınışı. Bunu unutmadık, aklımızda tuttuk. Onun bir katı hızlanacağız. Şimdi aynı türküde bu da karşımıza çıktığını sayalım. Bir kat daha hızlanacağız. Yapacağımız hepsi bundan ibaret. Demek ki aynı türküde böyle iki dörtlük, bir dörtlükler karşımıza çıkarsa yavaş Ankara, bir dörtlükler, bir sekizlikler çıkarsa bir katı hızlı Ankara, aynı türkü içerisinde bir sekizlikler, on altılıklar çıkarsa biraz daha, bir kat daha hızlı Ankara diye tartımı uygulayabileceğiz.